Başlarına.
İsmail ne isterseniz.
He olmazsa
Rüstem, kaç çay içeceksin?
Ağzı
alacağım bir tane, elmas alacağım bir tane.
Niye?
İstedim elmaslar on numara.
Aman değmez he. Ne?
Ümraniye Derneğimizde Ramazan'ın yirmi birinci günü. Şu anda etiketli olan Rüstem Oğlu.
Kırmızı, kırmızı o, kırmızı.
He, on numara.
Gördüğünüz gibi Facebook zaten yüzü ve şeyi gördüğü zaman otomatik etiketi alıyor.
Ben valla çilek iki saattir meyve ondan çözüm. Ya ne et?
Hiç firesiz yirmi bir gündür burada, her gün özellikle onu çekiyorum. Hiç fire vermemiş tek şeyimiz, üyemiz.
Onlar var ya on numara.
Sen neden alıyorsun bunu?
Bırak şimdi.
Hemen bir sağında
Bilmiyorum şirket söylüyorum ya. Şeyde var sakallı.
Ha, sakal da
Şeref Yıldırım, Ümraniye Dernek Başkanımız. Ara sıra fire vermesine rağmen o da şeyini korudu, yerini.
Santim meyve bir de kesirim.
İmza alalım, imza alsın.
Tarif dışarıda mı yanmışsın, dışarıda mı çalışıyorsun?
Yok. Demek ki kapıdaydı ya.
Evet, burada Nurani Yıldırım ve Tahir Durak.
Bayrama paralar var mı?
Onlar da Tahir Durak bayağı bir fire verdi. Nurani Yıldırım fazla fire vermedi.
Ama tatlı getirmedi Tahir abi.
Ramazan'ın yirmisinden on yedi on sekizini tamamladı.
Aa, şey, yem tatlı yemişsin arkadaş ya.
Ya getir bana yirmi yirmi arkadaş ya.
Getir. Bak, soğan getir belki inşallah.
Evet, bu da İkram Akbulut.
Üç gün fren var.
Gördüğünüz gibi o kadar çay içmiş ki artık daha şeyden bir yani.
Evet çok içtik ya.
Osman.
Osman abi telefonu versene, şey anahtarı versene oğlum ya.
Ne anahtarı?
Sen ne dedin şimdi ben?
Paralar alın bayrama da para lazım değil ha.
Hangi para?
Ah.
E, çalışırsınız.
Şimdi buradan köylülerimize sesleniyoruz canlı yayın aracılığıyla.
Ne diyorsun?
Derneğimizde Ramazan'a girmeden önce mesaj atıyoruz derneğimiz açık diye. Yani ufak tefek bir sitem edeceğiz, yapacak bir şey yok. Derneğimiz açık diye mesaj atıyoruz fakat hiçbir üyemiz derneğimizde çay ücretsiz, ücretsiz olduğu halde katılımda bulunmadı yani. Kadro yine aynı kadro. Evet, oturduğumuz alanı görüyorsunuz yani, anlatmaya gerek yok.
Söylemeye gerek yok.
Söylemeye gerek yok. Var mı Rüstem abi?
Sorun yok, sıkıntı yok.
Yok.
Yerimiz çok.
Evet. Bugün e, derneğimizin konum adresini Facebook adresimizden paylaştık. Yani Bayburtlu olup da belki diğer köylerden de akşamlar buraya gelip çayımızı içmek isteyen olabilir. Yani derneğimiz herkes açık. Vallahi Ramazan'ın son birkaç günü artık. Gelen gelir, gelmeyen bu çaydan mahrum kalır. Bu da işte Mehrel abi. Bu gördüğünüz kişinin çayını her yerde bulamazsınız. Yani iddialı bir çay demliyor.
Evet Osman bak buraya da geçti, soluna da geçti.
Neyse, biraz da kendimi göstereyim de <laughs>
Ayıp olmasın de ki.
bu, bu mübarek yüzden <laughs> mahrum kalmayın.
Sıkıntı olmaz.
Yok, göstermeyeceğim. Ben gizli kalacağım. Evet. E, cümleten hayırlı akşamlar.
Arada gidersen ağzın mı tutulur la?
Evet. Bu da İkram abi, düzeltiyoruz. Amcamın oğlu. Ağabeyim. Ağagim. Evet.
Sigarayı da içeyim.
Sigarayı da içir artık, büyüklerimiz de artık görmezlikten gelsinler. Yapacağı bir şey yok. Haydi selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Aha hoca Allah bereket versin.
Ezan okunuyor belki.